Ben Fehmi, bugün sizlerle beraber Granny oynayacağım. Şöyle Granny'yi kapattım bu arada.
Hı hı.
Biraz böyle oynarım isterseniz. Böyle beğenmezseniz yorumlarda yazın. Granny'yi açayım, öyle oynayayım. Böyle istiyorsanız da beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Araba malzemelerini şuraya koyalım. Şöyle yukarı kadar çıkalım. Mutfaktan dolabı açalım. Üst katta ne var? <clears throat> Gidelim üst kata. Üst katta örümcek olduğu için alamayacağım. Şu tarafa bakalım. Şöyle kapının oraya inelim. Kapının kablosunu kestik alttaki. Şartelleri de keselim. Kapının iki de kablosu da kestiğim için devreleri devre dışı bıraktım. Şöyle bunu da buraya koyalım. Burada Granny'nin fotoğrafı var. Granny'nin fotoğrafını da aşağı indirip ya tamamlayalım bulabilirsek öbürlerini. Gidelim bir mutfak dolaplarına bakayım. Granny'nin bir tane daha resmini buldum. Dolaplara bakalım. Açmadık lan. Dolabın şurasında da kod yok. Bu neyi buraya koyalım? Tüfeğin. Aşağı indireceğiz. Ben de buraları açmayayım. Geri kapatalım. Ha, kodu da bulduk.
Kaçmamız için bir anahtar bir de çekiç lazım. Şurayı da kapatalım. Mikrodalganın içine bakalım. Burada da hiçbir şey yok. <coughs> Burada kitap var. Bahçeye çıkalım bakayım. Burada da hiçbir şey yok zaten. Şöyle aşağı inelim aşağı. Arabanın olduğu tarafa. İlk önce bir akümüzü arabaya takalım. Burayı taktık. Arabanın şu an arka bagajını açma şeyi kaldı. Oraya da açtıktan sonra ya arabayla ya da şeyle kaçacağız. Kapıdan kaçacağız. Şöyle bakalım, burada da bir şey yok. Buraya çekiç lazım. Burada da bir şey yok. Karga var. Karganın önünde yem bulmamız lazım şu an. Aşağı katta da ne varmış bakalım. Dondurucu ve soba. Burada da bir şey yok zaten. Bura bahçeye doğru çıkıyor. Benim ya tüfeği yapmam lazım ya da buradaki oku. Şuradan bakalım, tüfeğin şeyini de buldum. Şöyle dolapların içine bakalım. Arabanın malzemesini de buldum. 2 diyor. Aşağı kadar inersek ikinci bakacağız. Buraya bakalım. Buraya bakalım. Kapatalım şöyle. Bunu aşağı indireyim hemen.
Bunun ikinci, Granny'nin ikinci bölümünü istiyorsanız yorum atın. Biraz dondu şu an. Tüfeği tamamladık şu an. Şimdi alt kata gidip şey yapacağım. Tüfekle o kapıyı açacağım. Bahçeden direkt atlayayım oraya. Bir dahaki bölümlerde örümceğin olduğu yere denelim. Bakalım vurabileceğiz mi? Açtık kapıyı. Zaten buradan da bir şey çıkmadı. Bir üst kata çıkalım. Şöyle. Gidelim mermi bulalım. Kuşu vuracağım. Resmin bir parçası da o raftaydı. Onu da resmi de tamamlayayım. Gidelim ha. Elektrikli kapıyı da açayım. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Hiç nasılsınız diye soru sormuyordum. Bu kez sorayım dedim. Elimde oldukça sık sık video çekmeye başladım. Gidelim şuradan da tüfeği alalım.
Tüfeği aldıktan sonra da üstteki örümceğin kapağını kapatıp oradaki şeyi yapacağım. Malzemeyi alacağım. Gideyim bakayım. Şu an Granny olmadığı için zaten o kadar ihtiyacım kalmadı. Bayıltmama gerek kalmadı. Oraya gitmiyor hemen. Hemen şunu bırakmam lazım. Bıraktım. Bu neymiş? Alalım bakalım. Bu da burada dursun. Bunu nereye açabilirim? Arabanın bujilerini sıkılayacağım. Bir tane bulduğumuz neredeydi acaba? Onu hatırlamaya çalıştım da. Burada mıydı? Bir alt katta herhalde. Evet, buradaymış. Şöyle. Şuradan geçebiliyoruz değil mi? Herhalde oraya geçiyordu. Üst kapağını da bulmam gerekiyor. Şu anlık anahtara gerek ihtiyacı yok. Nereye açmadık başka? Bir şu örümceğin oraya gidelim. Kitabı önüne koyalım, oradan açalım örümceğin anahtarı. Üst kata gidelim bakalım. Orada şey neymiş? Anahtar var herhalde. Alayım aşağı ineyim. Şuradan gideyim hemen. Anahtarı bırakmış zaten.
Ya da şuradan inelim. Arkadaşlar, bir de Granny'den kaçmak için şöyle bir yer var. Yavaşça buraya gelip şöyle eğilebiliyorum. Eğer Granny seni görmemesi için Granny'yi kapatmadan oynarsam öyle de yaparım. Arabamın motor. Şöyle şuradan girelim. Burada da yok. Bakayım. Ben bir şey anlamadım da. Bakalım bir kasaya deneyelim. Kapıya deneyelim. Bir de arabaya deneyelim. Bence örümceğin olduğu yerdeki büyük kapağı açmak için. Oraya da gitmem için örümceğe şey yapmam lazım da.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.